Müşteriler geldi mi?
İçerideler, sizi bekliyorlar.
Kusura bakmayın. Beklettik.
Mesele beklemek değil. Teslimat iptal dendi. Biz bu gece için anlaşmıştık.
Evet. Ama küçük bir aksilik çıktı. Her ihtimale karşı risk almamak adına bu gece duralım dedik.
Sıkıntı neyse söyle, bilelim Nedim. Küçük bir aksilik var diye işin önü kesilmez.
Beyler, rahat olun. Gerçekten küçük bir aksilik.
Nedim Bey, sizi çıkarmamız lazım.
Allah! Allah! Allah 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 Allah!
Gelmeyin.
Benim peşimden gelmeyin, ben koruyamıyorum. Gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Sıyırdı.
Ah Medet.
İçeride, içeride. Ah. Ah. Böyle çok iyiyim abi ya. Ah. Ah.
Gitti onlar. Kaçtı mı?
Kaçtı. Sen iyi misin?
Dur bir. Abim, iyisin ama değil mi?
İyi.
İyiyiz.
Hadi Baytar amcayı gösterelim seni.
Hadi gösterelim ya. Abim gel. Allah. Allah. Allah, silah düştü.
Dur alırım ben, dur. Dur, dur, dur.
Allah.
Tamam geç.
Abi aman. Allah Allah Allah.
Nasıl durumu?
İyi, iyi. Daha iyi olacak.
Sen nereye?
Belli değil mi?
Ha. Nerede bulacaksın?
Bulana kadar arayacağım.
Tek başına mı?
Tek başıma. Bu işi ben sardım başınıza. Ben temizleyeceğim. Sen de hadi gözünü seveyim. Dolaşma benim peşimde fazla.
Bir dakika. Ne demek o?
Yalan mı Yamaç? Sen zaten çekeceğini çekmişsin adam. 3 sene boyunca neler yapmış sana. Kimin yüzünden?
Kimin yüzünden? Amca yüzünden, değil mi?
Tamam da amcayı kim sardı başınıza?
E söyledim sana.
Tamam anladım, söyledin. Görmedim, anlamadım. Duymadım, konduramadım ya da işime gelmedi, istemedim. Neyse ne işte ama ben bitireceğim bu işi.
Tamam. Tamam bitir bitir de tek başına nasıl halledeceksin?
Ölümüne. Ölümüne.
Tamam. Ama ben kullanacağım.
Yamaç, uzatma ne olur. Hadi sen gelmeyeceksin.
Geleceğim demedim zaten. Gideceğin yere kadar ben götüreceğim dedim. Ben kullanacağım.
Ya Yamaç ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
Oo. Öküz altında buzağı arayan Vartolu geri dönmüş. Hoş geldin babamın oğlu.
Of Yamaç.
Bırakacağım dedim. Gelmeyeceğim. Nereye gidiyorsun oraya bırakacağım. Geç. Medet'i getirirken elin ayağın titredi. Madem amcayı indirirken öleceksin. En azından yolda kaza maza olmasın. Yoluna gitme. Tamam. Nereye gideceksen oraya bırakacağım o kadar.
Bu işin altından bir pislik çıkacak ama neyse.
Geç dediysem geç hadi.
Şuradan. Şuradan sağa dön. Aşağıda bir depo var. Sağa dedim, dönsene sağa.
Her dediğini yapmak zorunda mıyım?
Of Yamaç.
Arabayı ben kullanıyorum. Araba nereye giderse sen de oraya geleceksin. Tak şu kemerini.
Bana bak lan. Yoksa...
Erbaa yok. Yok keşke. Erbaa uzak. Vaktimiz yok o kadar keşke. Tak şu kemerini.
Takmayacağım.
Takmazsan takma. İnat. İnat.
Ne işimiz var bizim bu dağ başında?
Geldik geldik. İn hadi.
Lan oğlum geldik geldik de niye geldik söylesene.
Ya sen bana söylemiş miydin?
Ne oldu lan? Küstün mü?
Küsmek mi? Lan beni yerin dibine attın. Oradan çıkardın, pavyona götürdün. Sonra bu Allah'ın unuttuğu yere getirdin. Üstüne ağzımı yüzümü dağıtmak için maç bahane ettin. Küstün mü diye soruyorsun şimdi. Küstüm Salih, evet. Küstüm çünkü benim tek derdim bu şu an. Tek derdim bu şu an.
Neymiş senin derdin?
<sighs> Tamam, yeter Salih. Hadi benim daha fazla oynayacak halim yok, gücüm yok. Sen yapamıyorsan ben yaparım. Bu dünyadaki de tek silah değil zaten.
Değil tabii. Hap var, ip var. Ölmenin envai çeşit yolu var. Ama en azından benim böyle bir şeyi asla yapmayacağımı belki anlamışsındır. O da bana yeter de artar.
Lan sen değil miydin? Babamın...
Ne? Ne oluyor söylemeyince? Gerçek mi değişiyor? Evet dedim. Babamın katilini bulacağım ve ondan intikamımı alacağım dedim. Ama senden değil. Çünkü sen böyle bir şeyi hak etmiyorsun lan.
Ya neden? Neden işte gördün, her şeyi gördün, ben yaptım.
Ne yaptın? Ya hadi Yamaç, herkes kendi yoluna ya.
Gitme. Yalnız bırakma beni.
Ne yaptın?
Ben babamızı öldürdüm. Babamızı öldürdüm ben.
Oldu mu? Tamam mı? Bu ellerle öldürdüm. Ben yaptım ben. Ben öldürdüm. Tamam mı? Duydun mu? Beğendin mi?
Ha Yamaç ha.
Ben geliyordum çok eskiden. Eskiden ama bayağı. Üniversiteden arkadaşlarla da öyle takılmaya. Ha bir kere de sen Afganistan'dayken güzel haberi vermek için sesli mesaj atmıştım. Burasıydı orası.
Eyvallah Yamaç. Eyvallah da ne yapmaya geldik biz oraya?
Oturacağız.
Lan oğlum. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Benim burada göl başında oturup vakit kaybedecek halim mi var? Ver şu anahtarı.
Gel al.
Bak, oyun oynamanın sırası değil. Benim kaybedecek bir dakikam yok. Tamam mı? Gidip bu herifin peşine düşmem lazım. Sen beni anlamıyorsun. Ama ben nefes alamıyorum ben. Sen anlamıyorsun beni.
Lan sen anlıyor muydun beni? Ben nefes alabiliyor muydum? Ben sana geldiğimde alabiliyor muydum nefes? Ne yaptın sen bana? Oradan oraya, oradan oraya savurup durdun.
O başka. O başka.
Nesi başka? Ben sen öldür istiyordum. Kendim yapamıyordum çünkü. Şimdi de aynı. O herifin adamları kafana sıksın diye uğraşıyorsun.
Ver şu anahtarı.
Ya oğlum al al. Alsana yiyorsa.
Aa!
Boğarım seni. Vallahi boğarım seni. Uğraşma benimle.
Aa, Vartolu! Lan bana bak! Vururum ha! Vallahi vururum! Vallahi vururum, çocuğun olmaz ha!
Vallahi atarım. Atarım bak, ebesinin nikahındayız. 2 gün ha. 2 gün. Yürüyerek bitiremeyiz. Atayım mı?
Yapma. Tamam yapma. Yapma. Yapma.
Akıllı ol. Akıllı ol Vartolu.
Yamaç. Yeter. Sabaha kadar otur burada kurbağa mı dinleyeceğiz ya?
Vallahi ben seni bekliyorum.
Oh. İlla konuşacağız diyorsun yani.
Yani çukura dönmek istiyorsan dönelim, onda sıkıntı yok.
Yok, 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 yok. Yok. Ben dönemem çukura.
İyi, buradayız o zaman.
Ya oğlum ne olur ya. Sal beni ya. Ne istiyorsun benden? Düş yakamdan. Özür dilememi mi istiyorsun? Tamam. Sen beni uyardın, dinlemedim. Özür dilesem ne fayda? Gidenler gitti. Ben nasıl döneyim çukura? Nasıl bakacağım insanların yüzüne?
Niye?
Niye diyor bir de ya? Bir de niye mi diyorsun?
Evet, niye diye soruyorum.
Bak oğlum, ben senin gibi değilim, tamam mı? Ben susamam. İçime atamam. Böyle içim içimi kemiremez. Ben söylüyorum işte direkt. Benim yüzümden oldu. Benim hatam. Utanıyorum kendimden ya. Ben bakamam. Karımın yüzüne bakamam. Çoluğumun, çocuğumun, çukurdakiler... Lan ben babamın mezarına gidemem utancımdan ya.
Niye ulan niye?
Çünkü
Ha.
inandım. Gittim o herife inandım. Sen yoktun yanımda. Bir yanım eksik kalmıştı. Sırtımı dayayacak bir yer aradım. En azından onun yanında durursam çukurdakilere zarar gelmez. Bize bir şey olmaz dedim.
Yani hata yaptın.
Yapmamalıydım.
Ama yaptın. Çünkü insansın. Tamam. Tamam. Sen pek çok şeyi hepimizden daha iyi bilirsin. Doğru. Sen her zaman ayakta kalmayı becerirsin. Doğru. Sen düşene yardım edersin. Sen kimseyi yarı yolda bırakmazsın. Sen gerekirse sevdiklerin için kendini feda edersin. Doğru. Bunların hepsi doğru. Peki nasıl? Her zaman bir yolunu bularak. Öyle mi? Niye bir yol buldun? Eyvallah. Ama bu sefer yanlış yolu buldun. Hata yaptın Vartolu. Sadece hata yaptın. Çünkü insansın.
Yamaç. Daha oturmayacağız burada değil mi?
Keşke otursak.
Yamaç. Ben anladım seni. İnsanlar hata yapabilir. Normaldir. Ben de insanım. Hata yaptım. Olabilir. Normaldir. Hadi şimdi ver şu anahtarı. En azından gidip doğru bir şey yapayım. Şu herifin cezasını keseyim ha. Niye lan? Ne istiyorsun daha benden?
Çukura gelecek misin?
Gelemem.
O zaman şunu aklına kafana sok. Benim de cevabım bu. Cık. Yetmez. Daha buradayız demektir.
İyi. Vermezsen verme. Ben kendim giderim.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya anlamıyor musun? Götüremezsin beni çukura.
Götürürüm. Sen istesen de istemesen de geleceksin.
Sen niye anlamıyorsun beni ya? Ya bunda anlaşılmayacak ne var ya? Ya gidemem ben oraya. Bakamam kimsenin yüzüne. Ya benim yüzümden öldüler ya. Karaca benim yüzümden öldü. Selim'in emaneti. Emmi. Babamızın emaneti. Telasın ya. Babası öldü benim yüzümden. Yine de abi dedi o adam bana, abi, abi, abi. Hepsi benim yüzümden. İnsanlar hata yapar, ben de hata yaptım gitti. Ya diyemem, anlasana. Bu insanların vebali benim boynumda.
Babamın vebali de benim boynumaydı Salih.
Sen beni affetmedin mi? Ben de seni affederim babamın oğlu.
Ben affedemem. Ben kendimi affedemem ben. Vereceğim anahtarı. Verme. Yürürüm. Gerekirse günlerce yürürüm. O herifin cezasını keserim ben. Verme.
Abi! Beni yalnız bırakma. Ben de sensiz çok eksiğim. Ne olur beni yalnız bırakma.